Evet, Emre Timur'a teşekkür ediyoruz. Şimdi aynı zamanda da bayram tatili nedeniyle biliyorsunuz ki milyonlarca insan yollara çıktı. Uzmanından özellikle de uzun yollara çıkanlara yol hipnozu uyarısı geldi. Doçent Doktor Esra Acıman Demirel hipnozu engellemek için mola verin tavsiyesinde bulundu.
Yol hipnozu sürücünün tek bir noktaya bakarak trans haline geçmesi aslında halk arasında gözü açık uyumak olarak isimlendirilen bir kavramdır.
Yoldaki parlamalar, aynı hızla geçen yol çizgileri, bazen sileceklerin uzun süre çalışması, dinlenen müziğin ritmi. Tüm bunlar yol hipnozuna, hipnozda kazalara neden olabiliyor. Bayram tatili başladı. Milyonlarca insan yollara çıktı. Şehirler arası yolculuklar arttı. Uzmanlar yol hipnozuna karşı uyardı.
Yol hipnozunun çoğu sürücü farkında değildir ya da bilmemektedir ama bu fiziksel bir durumdur. Genellikle yola çıktıktan 2,5 saat sonra kadar başlar. Sonrasında kişi son 15 dakikaya kadar, yani çarpma anındaki son 15 dakikaya kadar bunun farkına varmaz. Öndeki aracın hızını analiz edemez, kaç kilometre hızla gittiğini analiz edemez. Beyin göz görür ancak beyin bunu kaydetmez ve analiz etmez. Asıl sıkıntı buradadır. Genellikle de 140 kilometre ve üzerinde çarpmalar görülür yol hipnozunda.
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nden doçent doktor Esra Acıman Demirel sürücülere tavsiyelerde bulundu.
Sürücülere şunu öneriyorum. 2-2,5 saatte bir dinlenmelerini, araçtan çıkıp yürümelerini, bir çay kahve içmelerini, en azından bir 5-6 dakika yolculuğa ara vermelerini öneriyorum. Yol yanındaki yolculara da önerim uyumamaları ve bir şekilde sürücüyle bağlantıya geçmeleri.
Efendim bir yanda doktorlar, bir diğer yanda da avukatlar. İki meslek grubu da acı acı sarsıldı gelen haberlerle birlikte. Şimdi avukatlar da öldürülen meslektaşları Servet Bakırtaş için eylem yaptı. Binlerce avukat saldırıyı protesto etti.
Avukat Servet Bakırtaş ile birlikte verdiğimiz can, taşan sabrımızın durdurduğu son yürek olmayacak, onu da biliyoruz.
Avukat Servet Bakırtaş, Abdullah Türkoğlu adlı saldırgan tarafından öldürüldü. Bu saldırı Türkiye'nin birçok ilinde protesto edildi. İstanbul Barosu'nun çağrısı üzerine binlerce avukat Bakırköy Adliyesi önünde toplandı.
Avukatlar saldırıyı alkışlarla protesto etti. İstanbul Barosu Başkanı Mehmet Durakoğlu adliye önünde basın açıklaması yaptı.
Meslektaşımızı alçakça sıkılan kurşunlara kurban verdik. Avukat Servet Bakırtaş sadece ve yalnız avukatlık yaptığı için öldürüldü.
Avukatlar Ankara'da da eylemdeydi. Sıhhiye'deki Ankara Adliyesi önünde toplandı. Oturma eylemi yaptı. Uzun süre alkış çaldı. Bilecik'te de avukatlar saldırıya sessiz kalmadı. Onlarca avukat Bilecik Adliyesi'nde bir araya geldi. Alkış çalarak yürüdü. Bilecik Baro Başkanı Halime Kahraman Aynur, adliye önünde tüm Türkiye'de saat 11'de aynı anda okunan bildiriyi okudu.